Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu e, nesnelerin yaratılma süreçlerinden bir bahsetmek istiyorum. Çünkü burada bahsetmek istediğim çok önemli şeyler var. Şimdi biz mesela diyelim ki arkadaşlar bir e, book sınıfımız olsun, yani kitap sınıfımız ve bu sınıftan bir B nesnesi türetelim. Yani şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Book B eşittir new book diyoruz ya. Şimdi biz burada bunu dediğimizde arkadaşlar şurada diyelim ki bir e, B neyi oluyor? Referansı oluyor, değil mi? Bir e, referans noktası oluşuyor. Dolayısıyla ben bu B aslında book objesinin, yani nesnesinin kendisi değil arkadaşlar. Sadece referans, yani bir remote control gibi düşünebilirsiniz. Uzaktan kumandası. Dolayısıyla ben bu B'yi kullanarak buradaki objeye erişebiliyorum. Mesela book C dedim, eşittir new book dedim. Burada da neyi tanımladım? Ee, C diye bir yeni bir referans noktası tanımladım. Başka bir e, ne yaptım? Book nesnesini gösteren. Şimdi mesela arkadaşlar şöyle yapalım. Bunları dedikten sonra ben gidip de book D eşittir C dersem arkadaşlar ne yaptım? Yeni bir, bakın buraya D referansı geldi. Bunu neye eşitledim ben? C'ye. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Ben yeni bir burada bir obje yarattım mı? Yaratmadım. Sadece şu C'nin referans olma özelliğini D'ye de kopyaladım. Dolayısıyla artık ne yapacak? C ve D'nin her ikisi de bu e, ikinci book nesnemizi, yani kitap nesnemizi refere edecekler, referans gösterecekler arkadaşlar. Sonrasında diyelim ki arkadaşlar ne yaptığım şöyle bir şey diyelim. E, C'yi null'a atayalım. <clears throat> Şimdi B ve C değerleri daha önceden neyi gösteriyordu? Bunu gösteriyordu. Ve e, yani en son şu hareketi yapmam sayesinde. Fakat B önceden neyi refere ediyordu? Birinci kitap nesnesini refere ediyordu. Fakat ben B'yi C'ye eşitlediğimde B artık şuradan sıyrılacak. Dolayısıyla birinci kitap nesnesini refere etmeyecek, göstermeyecek. B artık ikinci kitap nesnesini gösterecek, değil mi? Dolayısıyla B ve C artık ikisi birlikte ikinci kitap nesnesini e, refere ediyorlar. Peki bu birinci kitap nesnemiz ne oldu? Evet arkadaşlar, bu burada böyle kaldı. Artık bir daha buna hiçbir e, şey erişemez. Hiçbir referans noktası erişemez. Bu burada boşta kaldı. Peki Daha önceden ben size Java Virtual Machine yani Java sanal makinesinin bir garbage collector yani çöp toplayıcı özelliğinden bahsetmiştim. Evet, ne yapacak Java Virtual Machine yani Java sanal makinesinin çöp toplayıcı özelliği devreye girecek. Bu artık birinci kitap nesnesine kimsenin erişemeyeceğini görür görmez bunu artık sistemden yok edecek arkadaşlar. B ve C'yi de eşitledikten sonra gittim. Ben dedim ki bu sefer de ee, C'ye null değerini atadım. Yani bakın C önceden neyi refere ediyordu? İkinci kitap nesnesini. Bu artık ne olacak? Yok olacak arkadaşlar. İkinci kitap nesnesini refere eden sadece B kalacak. Bu ders çok önemli arkadaşlar. Çünkü biz e, birçok nesne yaratacağız. Bazen yarattığımız nesnelerin referans noktalarını değiştireceğiz. Sonrasında daha önceden yarattığımız bir nesne burada boşta kalabilir arkadaşlar. Yani siz hala yazılımınızda sanki bu nesneye erişebilecekmişsiniz gibi hissediyor olabilirsiniz. Halbuki bu gitti artık. Java e, Garbage Collector ne yapacak? Yani çöp toplayıcı bunu silecek ve gönderecek arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Peki nesneleri biz bu array object'inin içerisinde tuttuğumuzda arkadaşlar nasıl bir durum oluşacak? Yani ben diyelim ki şurada e, dog diye bir ne yaptım? Bir e, köpek sınıfından pets diye bir array yarattım, değil mi? Daha önceden bu örneği yapmıştık. Şimdi bu yarattığım diziye de e, ne yaptım? yedi tane dog objesi yerleştirdim. Yani şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ne var arkadaşlar? Dog objesi var. Şimdi şu pets arkadaşlar bizim için sadece şu dog array object'ini yani köpek dizi nesnesini gösteren bir referans noktasıydı. Peki bu dizinin elemanlarının içerisinde biz gerçek nesneleri mi tutuyoruz? Hayır arkadaşlar, gerçek nesneleri tutmuyoruz. Onların da birer referans noktasını, bakın buradaki şekilde birer, yine onların da içerisinde birer kumanda var. Kumandasını tutuyoruz. Yani nesnelerin kendisini tutmuyoruz. Dolayısıyla bu içlerindeki kumandalarla da arkadaşlar biz o e, köpek nesnelerine erişebiliriz. Ve sonrasında bizim bu köpek nesnelerimize ne yapabiliyorduk? İşte o sınıfın özelliklerini kullanarak isim atayabiliriz. Oradaki metotlarla çalışmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Bütün bu örnekleri zaten yapmıştık. Şimdi onun haricinde bugün size bir de gelin birlikte e, derleyici olalım ve şuradaki örneği yapalım ve bu dersimizi de burada tamamlayalım. Şimdi siz birer derleyici olsaydınız şu iki kod bloklarına baktığınızda bu iki kod bloğu çalışır mıydı? Çalışmazsa sebepleri nelerdir? Neden çalışmazlardı? Bunu bir düşünün arkadaşlar ve yine ben size cevabını vereceğim.
Evet, umarım düşünmüşsünüzdür arkadaşlar. Ee, doğru cevabı bulmuşsunuzdur. Fakat ben size gelin doğru cevabı vereyim. Ee, şimdi A'da yazılı kodlarımıza bakalım. İlk önce Books diye bir sınıf üretmiş. İçerisine iki tane field koymuş. Biri title, biri author. Yani birisi başlık, birisi yazar. Sonra bunun test sürücüsünü yazmış. Test sürücü sınıfını içerisinde main metot belirlemiş ve bir MyBooks diye bir dizi oluşturmuş. Sonra daha arkadaşlar MyBooks dizisinin içerisine objeleri tek tek yerleştirmeden gitmiş MyBooks dizisinin sıfırıncı indeksinin title'ına git şunu koy demiş. Fakat bu olmaz arkadaşlar. Niye? Burada şunu yapması gerekiyordu. MyBooks'un sıfırıncı indeksi eşittir new books de, deyip e, bir obje koyması gerekiyordu. Bütün indekslerine teker teker gidip. Bunu yapmadığı için arkadaşlar, yani şeyin içerisine, e, dizinin içerisini doldurmadığı için bu çalışmayacaktır arkadaşlar. Bunu e, cevap, cevap olarak çalışmayacağını söyledim. Şimdi bir de B'ye bakalım. Sonra ikisini birlikte IntelliJ I D E'mizde değerlendirelim ve doğru mu cevap vermişiz, yanlış mı cevap vermişiz görelim. Yani bu çalışmayacak. A çalışmazdı. Gelelim B'ye arkadaşlar. Acaba B'de yazılı kodlarımız çalışır mıydı? <clears throat> Şimdi B'ye baktığımızda Hobbits diye bir sınıf oluşturmuş. İçerisine bir tane name diye field belirlemiş, alan. Sonra hemen kendi içerisinde bir main metot tanımlamış. Şimdi biz daha önceden hep şunu öğrendik ya arkadaşlar. İlk önce bir sınıf, sonra onun bir test sınıfı. Test sınıfında şu sınıfı denemek için main metodu test sınıfında yazıyorduk. Ama illa bunu arkadaşlar test sınıfında yazmak zorunda değiliz. Bunu sınıfın kendi içerisinde de bakın şurada gördüğünüz gibi de yazabiliriz. Şimdi <clears throat> main metodu da yazmış. Sonra ne yapmış? Gitmiş hobbits h diye bir referans noktası oluşmuş, oluşturmuş ve içerisine e, demiş ki senin üç elemanlı bir dizi gelecek. Güzel. Sonra gitmiş integer z diye sıfır bir değer belirlemiş ve gelmiş while döngüsüne. Şimdi buraya dikkatlice bakalım arkadaşlar. Z dörtten küçükken demiş. Z'yi bir arttır. Z ilk neydi? sıfır. sıfırıncı indekse geldik. sıfır dörtten küçük mü? Küçük. sıfır eşittir sıfır artı bir, Z'yi bire atadı. Z sıfır iken sıfırıncı indeksine git birinci e, hobbitini koy. Yani şuradaki hatayı yapmamış. Dolayısıyla indeksleri dolduruyor. sıfırıncı indeksine birinci hobbit nesnesini yarat ve koy demiş burada. Güzel. Sonra sıfırıncı indeksine, yani birinci elemanının adına Bilbo de, demiş. Sonra Ee, Z bir iken demiş. Z bir değil şu an. Dolayısıyla bunlara girmeyecekti sistem. Sıfırıncı indeksteki ismi şey diye yazdıracaktı. Bilbo diye yazdıracaktı. Good Hobbit name diyecek. Kapanacak. Sonra bir daha döngüye gelecek. Bu sefer Z oldu bir. Sonra Z'yi bir arttırdı. iki güzel. Birinciye de bu sefer yine Hobbit nesnesini koydu. Ve sonra H bir name arkadaşlar Bilbo olur muydu? Hayır. Niye? Z bir iken demiş name'e Frodo ata. Güzel. Dolayısıyla Z bir olduğu için name'e Frodo atayacaktı. Şuraya hiç girmeyecekti. Birin ismi Frodo deyip Good Hobbit name deyip kapatacak. Sonra geldik ikiye. Değil mi? Z iki hep bir artıyor ya. Z iki oldu. E, Z iki olunca da arkadaşlar yeni bir obje koydu. Z iki olduğunda da ismi Sam olsun dedi. Güzel. Sonra hop bir daha arttı. Z üç oldu. Evet, burada bir hata var arkadaşlar. Çünkü hatta ben şurada Epic Pen'imi de anlatayım. Buradaki hatayı da size şöyle izah edeyim. Şimdi benim yarattığım dizimde ben ne demiştim? üç elemanlı demiştim değil mi? bir, iki, üç. Sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks. Peki arkadaşlar Z sıfır olduğunda güzel. Burayı doldurdu. Gitti. Şunu yaptı. bir olduğunda gitti burayı doldurdu. iki olduğunda burayı doldurdu. İyi de Z üç olduğunda burada bir şey yok ki. Neyi dolduracak? Burası boş. Burada bir şey yok. Bir şey koyamazsın yani. Bu dizim üç elemanlı. Dolayısıyla arkadaşlar Z üç olduğunda evet üç dörtten küçük ama veya şuraya gelip yeni bir nesne oluşturdun. Okey. De ben bunu dizime nasıl koy- koyacağım ki? Şurada dizide öyle bir şey yok. Yani üçüncü sıra yok burada. Yani bir mesela şey düşünün. Sinema üç tane koltuk var. Siz dört kişisiniz. Birinci geldi oturdu. İkinci geldi oturdu şuraya. Üçüncü geldi buraya oturdu. Dördüncü eleman nereye oturacak? Boşluğa mı oturacak? Olmaz. Dolayısıyla siz burada bir hata alırsınız arkadaşlar. Ve hatta alacağınız hata şey olur. Index out of bounds exception hatası alırsınız. E, çünkü dizinizde bu kadar eleman yok arkadaşlar. Gelin arkadaşlar şimdi bu bakalım doğru cevaplar vermiş miyiz? E, bunu IntelliJ I D E'mizde bu kodları değerlendirelim. Evet, o A'da yazan kodlarımızda ne vardı arkadaşlar? Books diye bir sınıf, sınıf vardı. İçerisinde de iki tane değer vardı. Field vardı. Title ve author diye aldım. Direkt buraya kopyaladım. Sonra bir test sürücü sınıfımız daha vardı. Onu da aldım buraya. Aynısını kopyaladım arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmadım. Ee, bakalım çalıştıralım. Hemen run'a basalım. Bakalım hata alacak mıyız? Biz hata alacağız demiştik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatayı aldık. Null pointer exception hatası aldık. Çünkü bizim alacağımız hata ne demiştik arkadaşlar? Ben evet şurayı belirledim. My books diye bir e, dizi yarattım. Fakat bu dizinin içerisini doldurmadım. Yani şunu demedim. My books sıfırıncı indeks eşittir new books demem gerekiyordu. Bunu yapmadığım için bakın my books sıfır is null diyor. Evet, null. Yani ben bir arrays yarattım ama yarattığım arrays'in içerisine bir dizi koymadım. Yani şunu yapmadım arkadaşlar. Şurası bir şey ya, dizi. Bakın üç elemanlıydı. Sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks ya. Sıfırıncı indeksine ben herhangi bir şey koymuş muyum burada? Yani benim koymam için my books sıfır eşittir new books deyip buraya yeni bir obje koymam gerekiyordu. Obje. Koydum mu bu objeleri? Koymadım. Dolayısıyla bu çalışır mı? Çalışmaz. Bakın null pointer exception hatası. Şu hatayı aldık arkadaşlar. Evet, burayı sileyim. Arkadaşlar bu hatayı nasıl giderirdik? Hemen o hatayı da giderelim. My books my books sıfır derdim eşittir new books derdim arkadaşlar. Buraya hemen atamamı yapardım. Sonra bunu çoğaltıp hani üç tane eleman var ya, birinci indeksine yani ikinci elemanına da yeni bir obje, ikinci indeksine yani üçüncü elemanına da yeni bir obje koyarak bu hatamı giderirdim. Yani şunu yazdım arkadaşlar. Bu şeyin, dizinin elemanlarının içini doldurdum. Bakalım şimdi basalım, hatayı giderdik mi? Hata oldu mu? Olmadı. Bakın sonuçları aldık. Şu e, e, kitapların isimlerini aldık bakın arkadaşlar. Bir hata gelmedi. İlk kitabımızın ismi buymuş. Yazarı buymuş. Sadece şunları ayrı yazdırmadı. Çünkü şuralara print line dememişiz. Onları da bir eksik olarak göreyim. Bir daha tanımlayalım. Ayrı ayrı görelim. The Grapes of Java by Bob. Bob tarafından yazılan bu kitap. The Java Gatsby by Sue. Sue tarafından yazılan bu kitap. Ian tarafından da şu kitap yazılmış. Güzel. Bunu denedik. Gelelim B'deki yazılı kodlarımıza arkadaşlar. Şimdi B'deki kodlarımızı da aldım. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmadım. Hobbit sınıfımız vardı ve şu kodlarımız vardı. Aldım, aynısını yapıştırdım. Bakalım bunu çalıştıralım. Bu çalışacak mı? Biz ne demiştik arkadaşlar?
Ee, şurası dörttü. Ee, biz demiştik ki e, bu kodlarda çalışmayacak ve out, index out of bounds exception hatası alacağız. Çünkü niye arkadaşlar? Ee, bizim oluşturduğumuz dizide üç tane eleman vardı. Fakat biz gittik bunun e, dört elemanlı bir şeymiş gibi sanki tanımladık demiştik. Hemen çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakıyorum ne hata alacağım. Evet. Index out of bounds exception hatası aldık arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Bizim e, dizimiz, hemen şunu Epic Pen'imle de göstereyim. Dizimiz arkadaşlar bir, iki, üç, sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks. Üçüncü indeks yok arkadaşlar. Dördüncü indeks yok. Çünkü bu kadar eleman yok dizimizde. Buralar bir şey yok buralarda. Z dört yazarsanız, Z dörtten küçük yazarsanız Z sıfır oldu. Buraya geldi. Güzel. Sonra Z bir oldu. Buraya geldi. Güzel. Z iki oldu. Buraya geldi. Şunları doldurdun. E Z üç olursa ne yapacaksın? Z üç olduğunda üç hala dörtten küçük. Fakat benim buraya koyabileceğim, bu dizinin içerisine koyabileceğim bir yer var mı? Alan var mı? Yeni bir hobbit nesnesi yaratmamda bir sıkıntı yok. Fakat bunun içine koyamam. Değil mi? Yani hemen şurayı geri sileyim. Ee, bu hatayı nasıl giderirdik? Şu Z dört değil de ben burayı iki yaparsam bana yeterli arkadaşlar. Çünkü niye? sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks dediğimde zaten konu kapanmış olacak. Bir de böyle çalıştıralım. Evet, güzel. Ne yaptı arkadaşlar? Frodo is a good hobbit name dedi. Sam is a good hobbit name dedi ve konuyu kapattı. Peki ben burayı üç yapsaydım olur muydu? Yine olmazdı arkadaşlar. Çünkü niye? Bir daha çalıştıralım. Yine hata alırdık. Çünkü niye biliyor musunuz? sıfırıncı indeks, birinci indeks ve ikinci indeks var. Üçüncüye arkadaşlar gelemezdi bile. Dolayısıyla burada da yine hata alırdık. Yani ikiye çevirdiğimizde bu konu kapanmış olacaktı. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.